Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
beş D P S şu an girdik bakalım Genesis Dungeon'a. Daha demin bitirdik ama yarım yarım olduğu için video bir tane daha çekmek istedim. Hafızayı ayarladım. Umarım gene çökmez yarıda. Tekrar anlatarak gitmeye çalışacağım. Hive'ler patlıyor, içinde durmayın. Blighted olabilirsiniz.
Yo.
Blighted mı oldun gene?
Yok yok. T V'nin içine durdum da.
<laughs> Aynı zamanda da yüksek hasar veriyor. Medium sete geçtim. Skinning setle de geç-, geçtiğim hali var. Çok daha fazla vuruyorsunuz. Fakat skinning setle bu moblar bile altı yedi K atıyor. <laughs> Ondan mantıklı gelmedi sonra da. Takım canavar ya.
Ben mi?
Tabii canım. Sen zaten yirmi yirmi vuruyorsundur kanka. Aslında var ya Maramma bu-, ah, tamam. Maramis buradaysa geçeriz. <laughs> Tamam, normalde bu arada Ice Gauntlet çok saçma oluyor burada ama neden kullandığını bilmiyorum. Vardır belki mantığı. Arkadaşlar burada full heavy atabilirsiniz. Full heavy atarsanız mob yere düşüyor. Çok daha fazla hasar alıyor. Aklınızda bulunsun. Tabii takımın hasarı çok yüksek olduğunda genelde insanlar atmıyor. Ama atarsak daha iyi olur bence. Debuff'ı basalım. dört iki yüz, dört üç yüzler vurmaya başladık yine. Bu ne ya? Yok oldu lan çamo. <laughs> İnanılmaz. Parlak suların içinde durmayın. Blighted yapar. Aklınızda bulunsun.
<laughs> Right.
Angry Earth e, Ward'lu itemlar alıp bir de Luck Angry Earth Ward, işte bunları böyle komple toplarsanız olarak Light'ta da ölümsüz gibi bir şey olursunuz. Zaten şu an benim üstümde medium set var. Siz light setle benden daha çok tanklarsınız. Anladığım kadarıyla Honey Hunter'ın üstünde böyle bir set var. Aklınızda bulunsun. O da. Her hive'i kesmek zorunda değilsiniz. Onu söyleyeyim.
Peki niye kesiyoruz hivleri?
Yoksa sürekli aynı moblar çıkmaya devam ediyor. Sebebi bu.
Teşekkürler hocam. Hocam peki.
Kanka mesela tam oraya şey at. <laughs> Oraya değil amına koyayım şuraya. on moba mı atayım, iki moba mı atayım? Neyse iki mob daha iyi.
Yok daha mesafesi vardır diye düşündüm de o kadar uzak gitmiyorum.
<laughs> Yukarı kaldırarak atman lazım. Neyse.
Hı?
Ee, ilk e, stage'de boss'a girdik ya mesela arkadaşlar. O boss için bir tane şeyin alınması lazım. Onu alan arkadaş burada ellerini yıkıyor. Buradan bir şey alıyor. Onu da şurada ağaç olarak dikiyor. O ağacı da savunmamız gerekiyor. Bir sonraki aşamaya da bu şekilde geçiyoruz.
Şu adam zırh basması beni sinir ediyor ya.
Öldün mü? Lan kimse almadı mı onu?
Şunu bende var mı bilmiyorum ama Fire Vine'ı bunun üçüncü şeyine bir merak ediyorum. Edenil'i beğenmedim bu arada. Daha demin göstermek için yapmıştım. Şimdi şey yapıyorum. Salvage diyorum. Ne?
Ne oldu?
Ne diyor anlamadım. Ne demek istediğini anlamadım adamın.
Maramis altmış, altmış diyorum ya. altı yüz yüz skor değil onu biliyorum diyor. Allah koyayım.
Bence iyi vuruyor ama.
Bence de. Koydu amına koyayım. Bokum çıktı.
Biz bunu bu sefer tutamayacağız bu arada ya. Mobları burada kes. Belki şöyle yaparsam tutarız. Düşürdüm yere. Tamam, bu öldü, bu öldü. Heh.
Selam.
Eğer full altı yüz yirmi beş full, yani büyük ihtimal sekiz dakika içinde falan bitirirsiniz. Uzun süreceğini zannetmiyorum bu şeyi dungeon'ın. <laughs> Bu bitti ya. <laughs> Bak aa.
Ne oldu?
Normalde buraya vurmamanız gerekiyor. Ağaç kenarından geçerseniz mobların hiçbirisi saldırmıyor. Boş yere heal keserek de zaman kaybetmiyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Nedense vurmuyor benim çaribe. Hı. Boss'a da alalım. Carrot'ımızı yiyelim.
Oğlum healer ne güzel bir şeymiş ya bu.
Healer yok ki takımda.
İşte ben yokluğunda fark ediliyor.
Hmm. Tabii. Tabii efendim. <laughs> Oy, hasara bak kanka. <laughs> Eridi mob.
Lan Hatchet'ın boşa gitti.
Şunu da basalım. Aa, nasıl root yedim ben?
Ne oldu? Bite mi oldu?
Yok, yerden bir şey attı sen.
Deniz dikkat et. Şimdi arkadaşlar tekrar anlatayım. Diğer videoya denk gelmemişsinizdir belki. Normalde bir dört taktiği yapılır. Tank içeride kalır. Heavy attack atarak stamina'yı bitirir. Çıkan mushroom'u patlatır. Ve boss herkese tek atmamış olur. Fakat eğer böyle beş ya da dört D P S bir healer falansanız all-in atıyorsunuz. Hepiniz içeri giriyor. Vurabildiğiniz kadar hasarı vuruyorsunuz boss'a. Ve bu sayede boss direkt ölmüş oluyor. Çok daha hızlı olmuş oluyor. Daha yedinci dakikadayız, buradayız kanka. Yani ben O B S'i açalı bile yedi dakika olmuş daha.
Hı.
Benim bu bastığım buff niye sürekli gidiyor ya?
Ne basıyorsun ki?
Angry Earth Coating basıyorum, gidip duruyor.
Allah Allah.
Neden Spear oynuyorum derseniz zırh kırma için. Sadece bu skill için Spear var elimde. Kanamayı atıyorum, bunu atıyorum.
Üh.
Sonra full vuruyoruz zaten.
Hı.
Aa, kötü oldu.
Dolandıralım be.
Öyle oldu galiba kankam. Full saldırın. Heavy attack atacağız şimdi mushroom çıkması için. Tamam. D P S'e devam arkadaşlar. Sanki beni duyuyormuş gibi de söylüyorum ya bir.
Ya sen nereye gidiyorsun, ben de oraya gideceğim.
<laughs> Bu adam ölecek galiba. Havada böyle de skill deneyebilirsiniz. Belki tutar. Şu an üstümüze atlayacak. <laughs> Kapıyı açmadan hemen kesmemiz lazım bunu. Kapıyı açsa bile şu candan sonra kesersiniz zaten de.
Lan kapıyı.
Hep söylüyor zaten. Çok iyi.
Ne? Kim öldü? Hı.
Sesimiz gidiyor değil mi bizim? Gidiyormuş, tamam. Çok iyi.
Bilmem. <laughs>
Bu Void esansların falan oyun başı çok pahalı olduğunu, pahalıdır diye düşünüyorum. Şu an değil ama. Hı, beyaz taşı takın arkadaşlar bu arada. Canınız fullken yüzde on beş daha fazla hasar oran ya da Gambit takabilirsiniz. Spear'ınıza eğer sürekli girecekseniz kesinlikle Ruby takın. Bu şekilde. Neden sen almıyorsun, adamları aldırtıyorsun dersen benim Azot staff'ım beş level değil. Çünkü ana görevleri yapmadan altmış level oldum. Sebebi bu.
Bilemem.
<laughs> Mesela kanka bu iki moblar toplanacak ya, ortaya o Gravity Well'i atarsan süper olur. Ha, tam buraya at. Süpersin. Hatchet, elimde hatchet var zannediyorum.
E, hiç de geçer misin artık ya? Aa geçmedi.
Kanka o iki yüz ping'den dolayı.
Beni bekleyin. Neyse gear score'um yükseliyor. <laughs> Uzaktan da olsa.
Tabii zaten. Vallahi benim de full şey kasılıyor şu an. Shield'ım kasılıyor. <laughs> beş yüz seksen yedi oldu. Ya niye çektin onu? <laughs>
Geldi oğlum, ben çekmedim.
Ha.
Yani şey beni peşledi de yani başka bir ihtimalim yok o yüzden.
Anladım.
Siz ne yaptınız orada ya? Bir şey var mıydı orada?
Öldürdük işte.
Alınacak bir şey var mıydı anlamadım.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum yani. Sağlı yapma da.
Kör sağ.
Böyle en sağdan. Devam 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 devam. Direkt çıkar çıkmaz şu okçuyu kesmemiz lazım ki ateş taşıyan adamı ittirip devirmesin. Ortadan geçmeyin. Tüm mobları çekerseniz ağzınıza sıçarlar. Bir de böyle yere düşmeyin. <laughs> Şuraya düşüp sıkışabilirsiniz. E S C'ye basıp unstuck attığınızdan sıkıntı kalmıyor.
Ben niye buradan peşine takıldım ki ya? Neyse kesiyor gerçi.
Staminam yokmuş, staminam yokmuş.
Dungeon'da ölünce galiba itemler zarar görmüyor. O kadarıyla.
Bunu bilmiyorum. Ona hiç dikkat etmedim. Adam ateşi düşürmemiş. Maramis niye o kadar geriye gitti acaba? Öldü mü? <laughs> Körler sağırlar birbirini ararlar. <laughs> Vuramıyoruz ikimiz de mapa. <laughs> Adam tek başına orada bunu kesiyor.
Onun psikolojik destek kanka.
Tabi.
Ben, ben kestim ya.
Tabi. Tabi.
Da oğlum. Bak.
Burayı açtıktan sonra ateşi kullanmanıza gerek kalmıyor. Dayıyı kesseniz yeterli.
Ama içinden bir şey düştü.
Tabii.
Voley. Şu mobu hiç sevmiyorum ya. Medium sete de böyle vurmaması lazım bence. yedi K yedi K ayıp oluyor biraz.
Herkes ölmüş. <laughs> Herkes dirildi.
Adam yargı dağıttı kanka. <laughs>
Lan ben niye öldüm?
Ok attı.
Hayır bir de tam kesti. Şey oldu yani.
<laughs>
Komple öldüm.
Canlanıp gelmen lazım. Hızlı olursan iyi olur.
Evet evet.
Keşke dodge'layabilsem. Ben de tam öleceğim. Aa! Yüksek pingli yerlerde girmeyin dungeon'a. Ne dodge atabiliyorsunuz ne bir şey. Ben doğru yerden mi gidiyorum? Terse mi dönüyorum şu an acaba?
Bilmiyorum ben Honey Hunter'ı takip ediyorum.
Ben Marambis'i takip edeyim. <laughs> Aynen terse dönüyormuşum çünkü. Boss keserken sıkıntı yaşamıyoruz. Şu ikili moba ne zaman gelsek Deniz? Üçüncü tur değil mi bu? Üçünde de problem yaşadık ha.
Ya ama çok vuruyor ya. <laughs>
Miyav miyav.
Kocaeli'ne taşınayım mı ya?
Hı?
Kocaeli'ne taşınayım mı?
Ne yaptın oğlum orada?
İş var. Neyse dur bizim <laughs> ben sandık açmaya çalışıyorum. <laughs>
Çok merak ettim. Ne kadar veriyorlar kanka maaş?
Ne bileyim Sabancı'nın şeyi veriyordur yani.
Daha katılacağın, yani alınacağın bile yüzde yüz değil.
Sonra yüzle görüşmeye çalışacaklar. <laughs> Eee diye kalacağım.
<laughs>
Evet.
Online olsa?
<laughs>
Online olsa?
Online olsa olur.
Ya bunlar başladı mı vurmaya? <laughs> Siz adama dalga mı geçiyorsunuz? <laughs> İnanılmaz. Ama bu da ayıptır be. Setten tek yemiyorduk diye hatırlıyorum ben ama bu setteyken. Yiyormuşuz demek.
Gerçekten tek yemiyor.
Ne?
Tamam.
Bir tık fazla yanlış anladın galiba. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar healer olma. Bu da bana geliyor. Deniz ölüyor.
Ay, E'ye bastım. Allah kahretsin. Evet.
Umarım geçeriz kanka dört kişi.
Nasıl yüz kırk metre çok değil.
Kanka gelemiyorsun ki.
Nasıl gelemiyorum?
Gelemiyorsun. Hali içinde savaşta olduğumuz için.
Bahçe. Eee, kapı kapalı.
Aynen.
Şuradan şöyle. Hmm. Bu, bu oyunda bug vardır kesin ya. Geçerim bir yerden bence.
<laughs>
Açın kapıyı. E, tasarla tasarla buraya mı mükemmel tasarladınız yani?
Eğer Hatchet'tayken ve ölümsüzlüğünüz olduğuna inanıyorsanız kaçmanıza gerek yok. Tek atmıyor o zaman doğal olarak. Dümdüz hasarınızı vurabilirsiniz. Şimdi gelebilirsiniz. <laughs>
Kanka kapıyı.
Açın kapıyı.
Yani kolaydı.
<laughs>
<laughs>
Evet, bu da böyleydi. Healer'sız biraz zor oluyor. Ama eliniz alışıksa ve düşük bir şey M S'deyseniz çok rahat yaparsınız. Herkese bol kazançlar. Değişik bir video olsun istedim. Görüşmek üzere.